Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi <coughs> annem benim markette çalışıyor. Şeyi söylemeyeyim, marketin adını söylemeyeyim, reklam olmasın. Şimdi bak. Bunun yanına bir de şunu getirdik. Bilmeyenleriniz için. Son donunu da gösteririm. Bugünkü videonun konusu şu den. Bu birinci part bu arada. Çilekli. İkinci part için takip. Şeftali, çarkıfelek meyvesi falan var. Çok garip. İşte şimdi hiç yemedim bu arada hayatımda. Bak da paketini yeni açıyorum. Alman çikolatası değil mi oğlum bu? Heh, açıl. Bu beyaz çikolata. Bu da normal bildiğin çikolata işte. Hadi tadına bakalım. Puan vereceğim. Ben bunu daha önce, ya bu değil. Ben bunu siyahından yemiştim. Şu da değil. Böyle bir görüntüsü var. Tadına bakıyoruz. Bizim bir tane şey çikolatası var ya. İçinde böyle karamelli bir şeyler var. İçinde göstereyim bir dakika. Böyle bir şey. İçinde karamel var böyle. Fıstık falan var. Şöyle şöyle. O daha güzel yemin ederim ya. Puan kötü. Ama çok mu kötü derseniz çok da kötü değil. Ya bir daha bunu alır yer misin desen hayır. Tek seferliktir o. İnşallah bu güzel olur bak. Bak bu kapakta pembe gösteriyorlar içini. Ama öyle değil. Kahverengi bildiğin kapak. Bir de alüminyum folyo gibi bir şey kaplamışlar. Şu nedir nedir. <laughs> Çok saçma oldu biraz ama. <coughs> Puan vereyim ben. Onu unuttum bak. Puanım Ne oluyor lan? Size yoruma yazın. Ama ben gene de puan vereyim. 6 falan yani. Benim damak zevkime göre. Belki annem babam sever. Ben sevmedim ama. Bir de alır yer misin? Yemem. Yani. Ya bu paket bitti. Bir daha almam. Neyse arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. He. Yine ben şu büyük bu akvaryuma bugün süs ve balık almaya gideceğim. %100. Ben bugünü bunu 2025 pazar günü çekiyorum. Hangi pazar onu söyleyemeyeceğim. Şeyi bilmiyorum. <coughs> Günü bilmiyorum. Ya tarihi bilmiyorum. Bunun içinde bu arada kaç tür var? Ya bir dakika göstereyim. Şaka. <laughs> Bir 6-7 tür falan var. Bulabilirsem 2 tür ekleyeceğim. Ciklet bu arada hepsi şunların. Şu öteki bak. Kırmızıda Japonlar var. Bir de iki tane çöpçü var. Bilenler bilir. Bir tanesinin adını Kuhli. Böyle yılan balığı var. Bilenleriniz bilir. O nasıl bir cümle oğlum? Çok devrik bir cümle oldu ama çok saçma bak. Şunun içine bak, şu arkada ağaç var. O süs. Bir tane daha alabilirim çünkü oraya saklanıyorlar. Şuraya belki koyarım ondan. <clears throat> İşte bulursam bir de iki tür işte şey ciklet getireceğiz oraya. Bitecek. Japon almam. Bulursam ama param yeterse tamam filan. <laughs> Ay, ellerim ağrıdı. Çok saçmaydı. Bunlardan yavru alırsak bu arada ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, başka yerlerde görüşmek üzere. Puanım 6 zaten biliyorsunuz. Bye. Bye.